Selamun aleyküm can kardeşlerim. Hazreti Mehdi'nin zuhuru şüphesiz vahiy yoluyla Türkiye'ye ilk bildirildiği deprem konusundaki geçen sözleri ise şüphesiz yer altından gelen bir zuhur yaşanmıştır. iki bin yirmi üç ikinci ayda ve ikinci ayda şüphesiz Hazreti Mehdi bir kez daha iki bin yirmi üç üçüncü ayda göklerden gelen doğal afetlerin zuhuru yaşanacak demiştir. Şüphesiz iki bin yirmi üç üçüncü ayda da göklerden gelen doğal afetler yaşanmıştır. Şüphesiz Hazreti Mehdi bu dönemden sonra da iki bin yirmi üç dördüncü ayda depremlerin yeniden artışa geçmesini ve göklerin afetinin yeryüzüne inmesini Türkiye'de zuhuruyla bir kez daha iki bin yirmi üç üçüncü ayda bildirmektedir. Ve şüphesiz Allah tarafından gelen bir kez daha vahiy yoluyla ve melekler aracıyla bildirilen bir konuysa iki bin yirmi üç dördüncü ayda, yani beşinci aya girmeden önce Hazreti İsa, Hazreti Mehdi ve sekiz güçlü meleğin bir araya geleceği bildirilmiş ve büyük bir alametin iki bin yirmi üç beşinci ayda tamamen zuhurun en şiddetli dönemleri diyebilirim ki sizlere bu konuşma sağlanacak ve bu konuşma gerçekleşecektir. Şüphesiz benim buradan sizlere her anlattığım konular Yaradan yolunda gerçekleşirken bir nevi de bu gerçekler kulluğun içerisinde açığa çıkmış ve gerçekler Türkiye Cumhuriyeti'nde ve dünya genelinde yaşanmaya devam etmektedir. Allah'ın lütfuyla sizleri bir kez daha selamlıyor ve bu kanala gelen tüm canlar Yaradan Allah'ın koruması altında olacaktır şüphesiz. Allah'a emanet olun canlar.